Şunu söyleyebiliriz. Biraz bu Süper Kupa konusunda Fenerbahçe yönetimi özellikle Tedesco'nun bir emeklerinin karşılığı olarak görmüştü. Ve çok da önem vermişlerdi bu Süper Kupa'ya. Yaklaşık 2-3 gündür transferle alakalı bir gelişme yoktu Fenerbahçe camiasında. Ama şimdi gelişmeler var. İstersen Szymański ile ilgili de başlayabiliriz.
Başlayalım lütfen.
Evet.
Geçtiğimiz hafta Szymański'yi Rennes kulübü resmen istemişti. Şimdi Szymański'nin Rennes'e transferi için kulüpler 10 milyon euro gibi bir rakama anlaşmaya artık çok yakın diyebiliriz. Böyle bir bilgi var.
Szymański için diyorsun değil mi Samet?
Evet, Sebastian Szymański için Rennes kulübü resmi teklifte bulundu ve yaklaşık 10 milyon euro gibi bir rakam söz konusu. Szymański'nin de Rennes kulübüne olumlu baktığını söyleyebiliriz.
Evet.
3 merkez orta saha ile oynayan bir kulüp Rennes takımı, hatta Szymański'yi de o 3 orta sahadan biri olarak görüyorlar ve o şekilde değerlendirecekler. Buradan gelecek olan bonservis de tabii forvet bölgesine ayrılacak. Yani senelik 2,5 milyon euro civarında bir para kazanıyordu Szymański. Maaş bütçesinde de 2,5 milyon euroluk bir yer açılmış olacak diyebiliriz. BK konusunda da bir gelişme var. İsterseniz BK konusuna da geçebiliriz.
Tabii onun da ayrılması zaten bekleniyor yine. Onunla ilgili de talip olan kulüpler söyleniliyordu ama yeni bir gelişme var sanırım onunla.
Aynen öyle. Süper Lig'in neredeyse yarısı istemişti BK'yı. Bunu söyleyebiliriz. Birçok Anadolu kulübü talip olmuş. Ancak aldığımız bilgiler oyuncunun Türkiye'de kalmak istemediği yönündeydi. İtalya'da ve Brezilya'da pazarı olan bir futbolcu. Fakat bir sene süren sakatlığından dolayı da İtalyan kulüpleri biraz çekimser. Onu öğrendim. O yüzden Brezilya daha ön planda. İnternasyonel kulübünün bir ilgisi var. Önemli bir stoperlerini 10 milyon euroya Flamengo'ya satmıştı Internasyonel kulübü. Yerini dolduramadılar. Şimdi BKO ile temas halindeler. Böyle bir senelik öncelikli bir kiralık olarak bir teklif yapmayı planlıyorlar. Zaten 2028 yılına kadar da kontratı bulunuyor BKO'nun. Fenerbahçe'nin de ben bu teklife sıcak bakacağını düşünüyorum açıkçası. Zaten artık BKO kadroda da düşünülmeyen bir futbolcu.
Samet, peki Türkiye'den BK ile ilgilenen kulüpler var mı? Kasımpaşa'nın adı geçiyordu bir ara.
Evet, Kasımpaşa çok istedi, çok istedi. Ben Süper Lig'den aldığım, direkt takım ismi sormadım. Neredeyse Anadolu'nun birçok kulübü deyince ama BKO'nun Türkiye'de kalmak istememesi burada belirleyici oldu. O yüzden de tekrardan böyle bir Brezilya'ya dönüşü söz konusu. Bir yıllık kiralık, daha sonra internasyonelde göstereceği performansın ardından da satın alma durumu söz konusu olabilir. Fenerbahçe'de sıcak bakacaktır bu duruma.
Takım içerisindeki Szymański ve Becão'da durum bu. Bir de Nkunku masadan kalktı. Fenerbahçe'nin diğer transfer görüştüğü isimlerden bir tanesi Nkunku. Milan'da bu sezon az süre aldığı için Fenerbahçe yönetimi de bir fırsat olarak görmüştü Nkunku'yu. Ancak tamamıyla masadan kalkmış diyebiliriz. Birincisi Nkunku, yani Lookman'dan farklı olarak şu an için Türkiye Ligi'ne gelmeye sıcak bakmadı. Bu yüzden Nkunku iptal oldu. Bir de ikincisi, yani Milan kulübü kapıyı 35 milyon eurodan açınca ve hiç neredeyse bu rakam düşmedi. O yüzden de bu gelişmeden sonra tamamıyla listeden artık çıkmış durumda. Nkunku ismi artık yok Fenerbahçe için. Bunu söyleyebiliriz.
Evet, peki başka hangi isimler var şimdi? Nkunku yok listede dedin. Sörloth mevcudiyetini koruyor mu?
Evet. Lookman ismi mesela Sörloth'un önünde. Onu söyleyebiliriz. Yani bugün itibariyle Lookman Sörloth'un önüne geçmiş durumda. Lookman'ı Nkunku'dan ayıran bir numaralı konu Fenerbahçe'ye gelmeye, Süper Lig'e gelmeye sıcak bakması oldu. Senelik 9-10 milyon euro gibi bir maaşı kabul edeceği yönünde gelen bilgiler var. Burada ama problem şu, Atalanta kulübü pazarlıkta çok katı davranıyor. Yani bir 40-45 milyon euro gibi bir istekleri var. Yani Lookman'ın biraz Atalanta kulübüne pres yapması, bir baskı yapması gerekecek açıkçası. Fenerbahçe'nin bu rakamlara çıkacağını sanmıyorum çünkü. Belki zorunlu satın alma opsiyonlu bir kiralama yöntemine de gidilebilir. Ama şunu net bir şekilde söyleyelim. Bu hafta içerisinde pazartesi, salı, belki en geç çarşamba bu hafta Lookman ve Sörloth olumlu veya olumsuz kesin olarak bir karara bağlanacak. Bunu söyleyebiliriz.
Yani bu hafta içerisinde ki Fenerbahçe taraftarını en çok heyecanlandıran iki isimden bahsediyorsun.
Evet.
Birisi Sörloth, diğeri Lookman. Bu hafta içerisinde konunun artık bir karara bağlanması gerektiği, bağlanacağını ifade ediyorsun aldığın bilgiler doğrultusunda.
Evet. Evet, en geç çarşamba gününe kadar olumlu veya olumsuz bu konuda bir artık karar alınacak. Ya Sörloth ile biliyorsunuz 1,5 ay önce ilgilenmeye başladı Fenerbahçe. O günden itibaren neredeyse her hafta gol atmaya başladı Sörloth. Yani bu Fenerbahçe'nin biraz şanssızlığı oldu. Düzenli olarak 11 oynamaya başladı. Artık bu transfer de biraz zora girdi gibi duruyor ama yani hem bonservis konusunda muhtemelen bu saatten sonra bir indirim olmayacak. 35 milyon euro civarında bir rakam konuşuluyor. Hem de Sörloth düzenli olarak 11 oynayacaksam Atletico Madrid'de kalırım düşüncesinde. Ama şunu söyleyelim, B, C, D planları başladı Fenerbahçe'de. Hatta Guendouzi tarzında hem yaş olarak 25-26 bandında hem de bonservis olarak listeye eklenen isimler de oldu forvet bölgesi için. İsimleri araştırıyoruz. Son bir görüşme yapılacak Sörloth ile. Olumsuza daha yakın, onu söyleyelim. Ama Guendouzi tarzında, çünkü gerçekten de nokta atış bir transfer oldu. Hem yaş 25-26 bandında hem de bonservis olarak ona yakın isimler forvet hattı için görebiliriz.
Evet. Şimdi Lookman ve Sörloth konusu üzerinden biraz daha devam edelim mi Samet?
Tabii ki.
Çünkü dediğim gibi en çok taraftarın merak ettiği isimler bunlar. Şimdi böyle transferler, Serhan Türk de burada. Çok kolay kolay hemen hızlı bir anda çözülebilecek transferler değil. Fenerbahçe'nin burada bu önümüzdeki haftaki süreci belirlemesinin sebebi artık diğer alternatiflere geçmek için mi? Yani zamanını ekonomik kullanmak açısından mı? Çünkü iki transferi mesela bir anda hiç uzatmadan işi bitirdi Saadettin Saran ve yönetimi.
Ama ben Samet'in söylemlerine biraz destek amacıyla şunu söyleyeyim. 4 gün önceki bizim A-Spor yayınında Fenerbahçe'nin tabii ki Sörloth transferini yapmak istediğini söylemiştik. Haftalardır söylüyorduk.
Evet.
Ana planda Sörloth vardı ama işte Sörloth'un orada Atletico Madrid'in tok satıcı rolünde olması, oyuncu için yüksek bir bonservis beklentisi içerisinde olması bir anlamda Fenerbahçe'yi Lookman transferine doğru yönlendirmişti. Ve ben şunu söylemiştim. Fenerbahçe bence Guendouzi transferinden sonra Lookman transferini yapıp daha sonrasında transferi bu şekilde kapatacağı yönünde bilgi almıştım. Şimdi zaten Samet de bu yönde açıklamalar yapıyor. Ben de aynı paralelde devam ediyorum. 4 gün önce zaten A-Spor ekranında bunu vermiştik. Yani Fenerbahçe maliyeti yönünden Sörloth transferine o kaynak işte 40-45 milyon eurolardan bahsediliyor. O kaynağı veremeyeceğinden, vermek istemediğinden dolayı belki Lookman transferini kiralık, belki satın alma formülüyle bu olayı bitirip transferi de bitirmek istiyor olabilir diye bir beklenti içerisindeyim ben de.
Evet. Samet, Lookman için Fenerbahçe ek kaynak oluşturabilir mi? Bu en son bir sermaye arttırımı olmuştu. Oradan tabii Bankalar Birliği'nden de çıkacak Fenerbahçe. Onun dışında yine transfer ayırabileceği bir bütçe var mı?
Evet. Var, tabii ki var ama sadece Lookman üzerinde de bonservis konusunda yürüyeceğini sanmıyorum. Yani Fenerbahçe hücuma iki transfer de düşünebilir. Yani bütün parayı sadece Lookman ya da Sörloth'a yatıralım düşüncesi yok. O yüzden de biraz bu transferler masadan kalkmaya yakın gibi olmuştu. Nkunku konusunda Milan 35 milyon euro isteyince, hiç pazarlık yapmayınca Atalanta kulübü de şimdi 40-45 milyon euro gibi bir rakam istiyor. Ama Fenerbahçe mesela bir stoper için fırsat transferi de yapabilir. Şimdi böyle bir durum da var. Bir yandan oyuncu satışları gerçekleşecek. Szymański işte bekleniyor 10 milyon euro gibi bir rakam. O biraz destek olacak. Ama yani Lookman konusunda dediğimiz gibi biraz oyuncunun bir pres yapması lazım Atalanta kulübüne. Çünkü yani hiç 40 milyon eurodan aşağı düşmüyorlar. Hani bu şekilde de bir pazarlık süreci çok fazla yürüyemiyor. Bu yüzden de Fenerbahçe en azından bir 30-35 milyon euroya düşürebilirse ya da 30 milyon euro Pardon, 5 milyon euro bir kiralama ücreti artı bir 30 milyon euro satın alma opsiyonu gibi olsa bile bu daha ciddi hale gelecek.
Ama işte Guendouzi transferi biraz daha iştahları kabarttırdı.
Biraz bunları beklemek lazım.
Yani baktığımız transfer politikasında şimdi Guendouzi'ye 30 milyon euroluk bir bütçe ayrılması ve bonservisinin bu şekilde verilmesi artık transfer yapacağın kulüplerde de nasıl bu takımlarda para var.
Tabii.
Ben yüksekten çekeyim, alayım oyuncumu ya da satayım, ben buradan parayı kazanayım şeklinde bir coşkuya da itiyor diyebilirim.
Bu arada Guendouzi demişken de Guendouzi Fenerbahçe'ye gelmeden 3-4 gün önce ve Fenerbahçe'nin son 3-4 maçını da izlemiş, analizler yapıp notlar almış.
Katılır mısın?